D M F Astroloji'den herkese merhaba. Bugün beş Şubat'a kadar sürecek olan Neptün-Venüs kavuşumunun enerjimize nasıl etki edeceğine bakacağız. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Bu kavuşum çok iyi ve güzel etkileri olan, hepimizi bir anlamda sevgi ve merhamet seline boğacak bir kavuşum. Neptünün hayatımıza getirdiği güzel enerji aslında bizi savunmasız da kılar. Örneğin beş Şubat'a kadar Koç burçları için bu enerji içsel arınma sağlarken bir yandan da negatif güçlere karşı, yani düşmanlıklara karşı onları savunmasız bırakabilir. Kova burçları içinse parasal konulara dikkat edilmesi gereken bir zaman. Mesela Aslan burçları borca girmekle ilgili konulara dikkat göstermesi gerekiyor. Evet, riskler var ama iyilik hissi ve yaratıcılık da var bu dönemde. Tabi bazı burçlar hariç İkizler, yükselen ikizler, yay, yükselen yay, başak ve yükselen başak burçlarına özel olarak değinmemiz gerekecek. Çünkü aldanma ve aldatılma riskleri var. Tabi bir tek bu burçlar için riskli zaman değil ama özellikle bu burçların dikkatli olmasında fayda var. Gezegenlerin enerji alanımıza etki ederek bizi etkilediğini unutmamalıyız. Gezegenlerden gelen her etki geçip gittikten sonra alanımızda iz bırakır. Zaman içinde enerji alanımızdaki bu izler karşımıza olaylar ve negatif etkili insanlar olarak çıkabilir. Şu an olduğu gibi bazı zamanlarsa gezegenler bu izleri temizleyebilmek için bize fırsat sunar. Gelelim her burç için bu kavuşumun getirdiği güzelliklere ve risklere.